Herkese selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsmail. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Zulada F P S'imizi nasıl yükseltebiliriz? Bunu göstereceğim. Öncelikle masaüstümü görüyorsunuz. Çok takılmayın. Ee, bakın şurada aramak için buraya yazım var. Buraya geliyorsunuz. Buraya sistem ortam değişikliklerini düzenleyin. Bunu şöyle açıyorsunuz. Açtınız. Gelişmişe geldiniz. Bakın tam ortaya getiriyorum. Her adımı dikkatli dinleyin, yanlış yapmayın. Ondan sonra neden olmadı diye bana sormayın. Gelişmiş geldiniz. Performans var bakın. Şu an faremle gösteriyorum. Ayarlara geliyorsunuz performansla. Burada en iyi performans için ayarla diyorsunuz. Bunu ayarladığınızda e, size şöyle söyleyeyim. Bunların hiçbirini seçmiyor. Bak şöyle yapıyor. Hatta seçtim ben yanlış olmasın diye. Ama ben ekran yazı kenarlarını düzeltmeni istiyorum. Çünkü bu yazıları biraz kötüleştiriyor. Bazen şeye bakarken şey yapıyor, kötüleştiriyor. Bunların geri kalanını isterseniz şey yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Ee, şunu da işaretleyebilirsiniz. Bunlarda sıkıntı yok. Bunu uygula deyip tamam dedim. Buraya da tamama bastım. Ardından aramak için buraya yazım kısmına tekrar geliyoruz. Ve güç planını da düzenle. Şöyle güç yazarsanız direkt çıkar zaten. Güç planını düzenle. Evet, buraya geldiniz. Şu yukarıda güç seçenekleri var. Buraya basıyorsunuz. Arkasından sol tarafta güç planı oluştur. Buraya geliyorsunuz. Burada yine yüksek performans seçiyorsunuz. Buraya isterseniz Zula yazarsınız. İsterseniz oyunum yazarsınız. Bunu artık kafanıza göre. Buraya on beş dakika bilgisayar uygun moduna geçir. beş saat hiçbir zaman fark etmez ama ben beş saat yaptım. Siz de beş saat yapabilirsiniz. Zaten burada var. Ee, şimdi ardından ne yapıyoruz? Buradan çarpıya basıyoruz. Zula'ya geliyoruz. Zula'da dosya konumunu aç arkadaşlar. Dosya konumunu açtınız. Burada game var. Bu game'e geliyorsunuz. İçine giriyorsunuz. Girdik. Ardından config. Bak bu böyle çarklı olan, şu aşağısındaki belgeli olan değil, metin belgesi bakın. Şu çarklı olana geliyoruz. Yapılandırma ayarları. Buna geliyoruz. F P S lock otuz. Bunu buradan bunu siliyoruz ve beş yüz yapıyoruz. Maksimum beş yüz.
Ardından çarpıya bas, çarpıya basmıyoruz. Bir dakika. Dosyaya geliyoruz. Dosyadan bunu kaydet deyip veya C T R L S'ye basıp ee, çarpıya basıyoruz. Burayı da kapatabiliriz. Ardından Zula'ya girip yönetici olarak çalıştır diyorum. Şimdi oyuna girip F P S değerimize bakalım. Bakalım F P S'imiz kaç? Evet dostlar, şimdi Zula'ya geldik. Ee, tabii şimdi çoğu kişinin ayarı farklıdır. Benim ayarlarım böyle. Bakın. Ama sizin ayarlar artık nasılsa çok bilemeyeceğim. O kısmını giremeyeceğim. Ama ben de böyle. Eğer benimle aynı olanlar varsa e, öyle devam edebilirler. Şimdi ben hemen hazır mı verdim. Ee, şöyle sol üst olacak sanırım. Ben artık kamerayla nasıl göstersem tersime düşecek belki. Yani tam üstüm olacak. Ve bakalım F P S'imiz kaç? F on bir bastım. Evet dostlar, gördüğümüz gibi F P S diyelim üç yüze kadar çıktı. Tabi bu bilgisayardan e, yana değişiklik gösterecektir. Yani nasıl desem, bilgisayarınız iyidir, kötüdür. Eğer kötü bir bilgisayarsa tabii ki de bu F P S bir birazcık daha bana göre, şu anki videodaki F P S'e göre daha düşük olacaktır. Ama benden daha iyi bilgisayarınız varsa bu F P S'iniz dört yüz beş yüz olabilir. Ee, şu an hatta sıranın bana gelmesini bekliyorum. O zaman dostlar, bir de oyun içinde farklılık yaratıyor mu ona da bakalım. Şimdi oyunumuza şöyle bir round oynamalık geçtim. Evet, şu anda Zula'ya da ilk biliyorum. Bu arada bu pinginizi etkilemez. Bu arada attığım bombayı da nasıl attım bilmiyorum. Şu an ilk elim. Evet, şu an bence oyun farkını çok etkilemedi. Bu arada F P S'leriniz haritadan haritaya göre değişebilir. Yani favelada üç yüz alırken e, kale haritasında belki e, daha fazla alabilirsiniz. Evet, şöyle üçüncü kilimizi de aldık. Evet derken öldük. Zaten sniper'a böyle çıkmayız. Yani çıkmak saçma oldu. Evet dostlar. Şimdi madem F P S'imiz başarılı, testimiz onaylandı. O zaman siz de bunu hemen yapabilirsiniz. Hatta benimle beraber yapmaya çalışanlar vardır şu anda. Ee, böyle daha çok videolar, Zula videoları gelmesini istiyorsanız şöyle bir like tuşuna abanın ve şöyle ufaktan bir kanala abone olun. Bakın bakıyorum bu videoyu izliyorsunuz ama kanala abone değilsiniz. Hadi bir abone olursun. Seviliyorsun. Görüşürüz. Bay bay. Bir sonraki videoya.
Bozkırlardan gelen bir rüzgar gibi, Altaylarda fırtınadır bozkurt ordusu. Bozkırlardan gelen bir rüzgar gibi, Altaylarda fırtınadır bozkurt ordusu. Ötükenle filizlenen bir çiçek gibi, Ergene.